Evet. Bugün İnternet Cafe Simulator 2'nin devamını çekiyorum. Çünkü çok sardı. Tabii şöyle bir şey oldu. Ben oyunu crack indirmiştim. Crack oynadım. Ondan sonra geldiğim yere kadar şey yaptım. Optimizasyon sıkıntısı falan filan biraz video kasmış. Gittim Steam'den satın aldım zaten 20 lira mı ne? Ondan sonra şimdi orijinalini oynuyorum. Tabii bazı değişiklikler var. İşte aile maile varmış oyunda. Ondan sonra şu şey olayı gitti. Motion blur olayı gitti. O güzel oldu. Bir de bilgisayar falan yanıyormuş. Onları keşfettim. Değişik değişik şeyler varmış aslında. Şurada hot dog şeyi vardı. Aha bizim Muhittin dayı geri gelmiş. Muhittin dayının en son hatırlıyorsanız şey görevini yaptık. Bu Sinan Engin'i öldürüp şey yapmıştık. Dövmüştük. Hocam bir ıkınma be. Neyse bakalım ne diyor. Merhaba arkadaşım. Bu arada oyun Türkçe oldu arkadaşlar. Merhaba arkadaşım. Elektriğin sürekli kesildiğini duydum. Bu piçler rüşvet almak için elektriği kasten kapatıyorlar. Bana 200 dolar verirsen o serserilere senin için rüşvet vereceğim ve elektriğin bir daha kesilmeyecektir. Hocam param yok biliyor musun? Neyse Muhittin dayı ben sana geleceğim birazdan. Bir şu internet kafeyi açayım. Bu arada önceki bölümdeki aynı sistemi yaptım. Hiçbir değişiklik yok yani. Bir de ayrıca şeymiş. Oyun falan almak gerekiyormuş. Oyun aldım. Şimdi elektriği açalım. Bu arada Muhittin dayı bana rüşvet müşvet diyor da elektrik kesince hiç para vermiyorum yani. Öyle biliyorum. Amına koydum eski bilgisayarı ya. Şu Bitcoin işine falan da gireceğim galiba bu bölüm ya. Ama polis kontrolü falan oluyor. Önceki oyunda da öyle oluyordu. Polis kontrole geliyordu falan. Onun ne zaman geleceğini bilmek lazım. Buraya gelenin özgüveni siktir lan amına koyayım. Boş boş yorum atıyorsunuz amına koyayım. İnternet kafeyi açtık değil mi? Tamam. Şimdi yapılacak ne var? Yapılacak bir sik yok. Şunu şöyle koyacağım. Şu bitebilir. Bu bazen yanıyor. Etrafı bir sileyim. Ayak izi nerede var bakayım. Şurada var. Şurada çöp gördüm. Başka var mı? Var mı? Var mı? Yok. <clears throat> Bir de bu evsiz gelmiş. Dayı ne yapıyorsun? Sonra bir de bakın şunu göstereceğim. Şurada oyun ayarları var. İşte aile gelmiş. Karın oluyor evde. Ona işte iş yaptırıyor sana, işe götürüyorsun. O sana para getiriyor. Sonra çocuk yap diyorsun. Ona çok girmedim yani. Para istiyor. O da para. Gerek yok. Ben evlenmeyeceğim zaten arkadaşlar. Ben ileride evlenmem, çocuk da yapmam. O yüzden kafa rahat. Karakter istatistikleri gelmiş. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bir de sabotajcı gelmiş. Crack'te oynadığımda yoktu onlar. İşte buradan ayar mayar çektim, grafik ayarı. Önceki videoda baktım kasıyordu. Video kasıyordu yani. Oyun akıcı oynatıyor da video kasıyor. O saçma yani. Şimdi gelen giden yok. Selamun aleyküm dayı. Oo bir dakika, pardon pardon, doğru bir dakika hemen. Hemen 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 hemen. Sana ben bilgisayarı da masa 1'i de açayım kardeşim şöyle hemen. Abi masa 1'i açıyorum. Açtım abi 30 dakika. Yalnız son 2'dir. Ne yapıyorsun lan?
Son ikidir çok gelip böyle para ödemeden kaçıyorlar, o ibnelere dövemiyorum. En son beyzbol sopası kırıldı. Dayı ne yaptın ya? Beyzbol sopası kırıldı. Yumrukla dövmeye çalıştım. Lavuğu öldüm amına koyayım. Bir de şunu keşfettim. Burada bir ablamız var burada. Bathtub yapıyor biliyor musunuz? Bathtub'da Twitch'te böyle işte kadın yayıncıların bazıları şeye küvete girip dans ediyor, bir şeyler yapıyor ya. Ona gönderme yapmışlar. Belle Delphine var bir tane, bilen bilir. Ona benzettim ben. Sanki ona biraz gönderme yapmış gibiler. Dayı senle ilgileneceğim ama paraya ihtiyacım var biliyor musun ya? Lan! Bak ya! Bak orospu çocuğuna bak ya. Kaçtı değil mi o piç? Orospu. Aman kodum. O oldu seni. Ah siktir. Tamam tamam istemiyorum parayı amına koyayım. Siktir git ya. Of. Siktir boktan oldu. Gel lan. Gel lan gel. Gel beyzbol sopam nerede benim? Gel. Gel benim mekanımda bana mı iş koyuyorsun? Amına kodumun çocuğu gel. Gel sen de gel gel. Sen de gel. Sen de gel. Memur bey kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba abi saygılar. Hocam ben şuradan yemek yiyeyim ya. Ne oldu kaçamıyoruz. Abla ne yapıyorsun ya? Ulan 114 lira param kaldı. Ne yapıyorsun dayı? Spor yapıyor. Salak amına koyayım. Gelen giden var mı ya? Abi çekil! Donald Trump. Ulan pislendi burası 2 dakikada gene ne oldu ya? Temizle hocam. Ah siktir elektrik de gitti. Ulan. Oyunda bile batsızım amına koyayım ya. Vallahi. Oyunda bile esnaflık yapamayacağız amına koyayım. Şu bilgisayarı aç. Ya oyun <clears throat> çok eğlenceli de. Akmıyor ya. Vallahi akmıyor ya. Gelen giden yok. Ben buraya ne yapayım? Biraz daha mı bilgisayar alayım? Bir tane boktan bilgisayar daha alabilirim aslında. Şu dayıya da para vermek istiyorum ama. Ya niye para vermeden kaçıyorsunuz siz amına koyayım ya? Güvenlik mi alayım? Ne yapayım ben buraya? Bir önceki oyunda güvenlik alabiliyorduk. Dur bakayım şuradan. Neredeydi o? İnternet kafeyi şey yapma. Şu olması lazım. Bu değil. Şu olması lazım. Ha. Şimdi buradan bunu keşfettim. Bunu anlatacağım. Burada yeni oda alabiliyorsun. İçeriye bir oda daha ekliyor sanırsam. Mutfak alabiliyorsun. Otomatik kayar kapı var. Çok gereksiz. Bahşiş kutusu var. Fazladan para getirir herhalde. Eski hoparlör var. Spotify gibi bir şey var. Oradan şarkı açabiliyorsun. Sosis hoş geldin hocam. Sosisli arabası var. Duvar boyayabiliyorsun. Senle hemen ilgileneyim.
2 saat mi? Çok güzel. Para vermeden kaçarsan ananı sikerim senin. Tamam. Bu ne? Ana bilgisayar. Ha, bizim bilgisayar bu. Daha mı hızlı oluyor? Ne oluyor? Ya buna çok para vermem galiba. Klavye, fare, sandalye. Tamam, bu bizim şu bilgisayar. Şu direkt şu bilgisayar. Ondan sonra çalışma masası bizim. LED'ler, LED takabiliyorsun. Ya güzel şeyler var. Önceki oyunun zaten üstüne çok katlamışlar. Çok ekstra şeyler gelmiş. Ulan var ya sen de kaçtın sandım ya. Ne yapıyorsun sen? Ne oynuyorsun? CS mi oynuyorsun? Bak CS aldım. CS bak para verdim. 100 dolar para verdim CS'ye. Git oyna bak. Çok güzel oyun. Ne oynuyorsun amına koyayım ya? Crack oyun mu yükledin? Ne yaptın oğlum? Şu oyunları da göstereceğim. Oyunları da dur. Steam. Bir dakika. Şunu aldım. Steam aldım. İşte Fortnite var. CS var. Bunu bilmiyorum. Toss a Coin Simulator. Bunu bilmiyorum. Cyberpunk var. GTA San Andreas var. Fat Smoke. Minecraft var. Half-Life var. Shrine oyunu var. Bunu da bilmiyorum. Bu Dota galiba. Ondan sonra Chicken Royale zaten onu biliyorsunuz. PUBG. Red Dead var. Bu da Warcraft mı ne bilmiyorum. Warcry Classic. Yalnız bir şey diyeceğim ben, LoL yok. LoL yok. LoL. Para ver para. Para vermeden kaçma. Eyvallah. Allah bereket versin güzel kardeşim. Yine bekleriz, yine bekleriz. Adamsın, yine bekleriz. Half-Life falan var işte, bir sürü bok var. Ne yapacaktım ben ya? Ha, şunları göstereceğim. Buradan işte uygulamalar var. Spotify var. Bu miner var. Miner alıyor. Bitcoin kasıyor. Antivirüs falan filan. Zamazingo. Otbok. Şimdi kaç param oldu? 255 dolarım oldu. Ben bir bilgisayar kasası daha alacağım ya. Bu işi hızlandırmam lazım benim. Şuradan Zamazor'dan bakalım. Hocam full ekran yap. Ha. Şuradan ya amına. Zamazor'dan bakalım. Önce masa sandalye lazım. En boktanını alacağım. Yapacak bir şey yok. Şuradan aşağı in. Masa. Para mı? O siktir bir dakika. Bu değil lan. Şu. 330 ya amına koyayım, 328 dolar ne ya? Oha, masalara bak. Yok, şu an alamayız. Tamam, bunu şu an alamayacağız, tamam. Şu an alamayacağız. Ben şu dayının görevlerini yapayım. O dayı belki bana para kazandırır çünkü. Ya da gideyim. Bitcoin alayım amına koyayım. Aynen. Bitcoin alayım. Sen var ya. Bu iş... Ablacım izin verecek mi? Şuradan şu benim karıdan Bitcoin alayım. Yavrum ne yapıyorsun ya? Felaket bir şey ya. Kaç? Ulan.
1000 dolar ne? El insafsız. Şarkı güzel. Hocam bana şöyle izin verin. Müşteri gelmiş olabilir, ben bir dükkana bakayım. Müşteri gelmemiş ya. Allah kahretsin, gidiyorum geliyorum, burası bok götürüyor ya. Temizler misin kardeşim? Gece oldu ya. Şunları da temizleyeyim. Tamam. Kapıyorum ya dükkanı. Gerçi gece birden sonra şey... Aa evet lan dur, gece 1'e kadar geliyordu müşteri, doğru. Doğru, dur dur kapamayayım, daha müşteri gelir ya. Ben şu an ne alabiliyorum? Ben şu an bir bok alamıyorum. Ben ne yapayım bu parayı ya? Bir yerden yatırım yapıp para kazanmam lazım. Bir skin case mi açsak, ne yapsak? Skin case açalım ya şöyle 100 dolarlık. Hadi açmasak mı ya? Ben şu ne yapacağım biliyor musunuz? Ben şu gideceğim bizim Muhittin dayının görevini. Heh. Dayı sen şunu al. Tamam mı? Kaç para kaldı? 50 dolar kaldı. Bir sonraki görev yapalım. Para verir inşallah ya. Para verirse çok güzel olur. Şimdi skin case açamayacağız. 50 dolarımız kaldı. Fruitsu. Hoş geldin abla. Abla hoş geldin. Abla hoş geldin. Abla sana ben masa biri açıyorum hemen. Bir dakika. Allah kahretsin, bilgisayara oturamıyorum. Abla bir dakika. Bir dakika abla, bir dakika. Masaya otursam. Abla buyur. 3 saat. Oo abla. Allah için bak, parayı verip şey vermeden kaçma ya. 3 saat çok güzel para kazandıracaksın sen bana. Spin diyor. Spin. 5 bedava çevirme. Ha, bedava çevirme yapıyor kendi şu an. Ben anlamadım makara şu an. Oo, para mı geldi? Vallahi para geldi. Oo, bir daha para geldi. Oo, para geliyor. Akıyor akıyor. Akıyor akıyor. Of of of. 5 dolar ne lan? Ha, burada yazıyormuş. Ne oluyor lan? Niye bayıldım ben? Açıktan bayıldım. Allah kahretsin, dükkan açık kaldı. Dur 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 dur. Lan dükkan açık. Allah kahretsin, bayıldık ya. Ne güzel para kaldı. Para duruyor mu? Vallahi duruyor. Efsane para kaldı. Dur dur dur. Dur, dükkan açık kaldı. Dur az siktir, bilgisayarları çalacaklar dur. Dur, o kadın da parayı, o kadından güzel para gelecekti 3 saat ya. Dur kapa kapa kapa. Kapa, in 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 in, bire in bire. Bire in. Şurada da hatırlıyorsunuz benim rakip internet kafeci var. Şerefsiz puşt. Artistin önüne gidin onun var ya. Neyse. Onu bir döveyim ben ya.
Koş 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 koş. Has siktir. Dur yemek yemem lazım benim bir dakika. Abla bana acilden atlak çöz. Eyvallah. Sen ne diyorsun? 3 beyzbol sopası getiririm sana dayı da. Beyzbol sopasının tanesi 50 lira amına koyayım ya. Sen bana para vereceksin mi onun karşılığında? Ananı sikeyim ya. Para alamadık kadından ya. Ulan 3 saat ne güzel para getirecekti ya. Allah belanı versin ya. Abla ne olur bana para getir ya valla. Senin amına koyarım dilen bak. Muhittin dayı sana çok sinirleniyorum. Neyse. 30 dakika ne be? <clears throat> 30 dakika hiç gelmeseydin ya. Birader. 20 lira bahşiş girme ya. 10 lira gir ya. 10 lirayla 50 lira kaldırırız bence şu an. 10 lirayla 15 lira kaldırdık. Tamam şimdi şöyle yapacağım. Oh siktir. Ne oluyor lan? Bana hak verdi bu. Abla bir dakika ilgileneyim seninle. Eyvallah 23 dolar. Götüme sokarım artık. 2. Beleş hak veriyor sürekli bana ya. Dur güzel para kaldırıyorum ben şu an burada. Şimdi arkadaşlar bu kumar olayının taktiği ne biliyorsunuz mu? Şimdi benim buraya gelirken cebimde 120 dolar para vardı hatırlıyor musunuz mu? Kaç para oldu? 160 dolar oldu. Bunun gelirsin 120 dolara kadar harcarsın. Şununla bir ilgileneyim. 30 dakika. Bir sikime yaramaz. Otur amına koyayım. İçerisi soğuk hemen kaçtım. Don amına koyayım. Gelirsin mesela 120 dolara kadar kasarsın. Ha böyle bir sikte gelmez mesela. 10 lirayla gireceğim. 10 lirada kaç para geldi? 12 dolar geldi. 10 lirayla daha gir. 10 lira daha geldi. Tamam beleş 10 lira. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu orospu çocuğu kaçtı değil mi? Kaçtı değil mi bu orospu çocuğu? Senin Allah belanı versin ya. Köpek ya. Ulan bu kaçma işlerini nasıl yapacağız ya? Çok para kaybediyorsun. Selamünaleyküm baba. Ne yapayım ba? Hemen şöyle temizlik yapayım. Hemen ilgileniyorum hocam bir dakika. Ya ben güzel para kaldır. Ben zirvede bırakıyorum ya. Sınırsız mı? Al oyna lan istediğin kadar amına koyayım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Ben bu puştun başında bekleyeceğim. Lan ne yapıyorsun? Ha siktir. Ne yapıyorsun lan? Siktir git lan buradan. Amına sıçtım ağzına gel. Gel buraya gel. Gel sıçtım ağzına gel. Nerede o? Gel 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 sıçtım ağzına gel. Amına kodumu çocuğu seni. Mouse'u kaçırdı piç.
Amına kodumun. Adam sınırsız oturmuştu. Ne güzel oynayacaktı sabaha kadar. Allah senin belanı versin ya. Ekmeğime göz diken orospu çocuğu seni. İbne ya. Ulan hiçbir şey yolunda gitmiyor. Allah kahretsin ya. Vallahi Allah kahretsin. Hiçbir şey yolunda gitmiyor ya. Ya Allah kahretsin ya. Amına koyayım ya. Gel be, gel buraya gel. Hocam 3 beyzbol sopam var zaten bak. Bir tanesi elimde. Buldum 3 beyzbol sopası. Şimdi amına koyayım. Nerede bizim dayı ya? Gel. Ya dayı, senin amına koyarım bak. Taşak geçme benimle. Elektrik faturası gelmiş amına koyayım. Hocam al 2 saat oyna. Bu ne diyor? Son kalitede oyunlar var, açılmıyorlar. Bilgisayarlar bok gibi. Yarrağımı ye. Hocam sağ olasın. Eyvallah, 94 dolar bir bokuma yaramaz. Şimdi ben 3 beyzbol sopasını buldum. Bu sarhoş orospu çocuğu Muhittin dayı var ya. Ne yapacağım ben şimdi? Götüme mi sokacağım bu 3 beyzbol sopasını? Ulan. Muhittin dayı! Muhittin dayı! Müşteri gelmesin ya. Muhittin! Nerede Muhittin ya? Aa, orada gidiyor. Muhittin dayı gel gel. Muhittin dayı veremiyoruz ki ya. Muhittin dayıcım ama sen bunları almıyorsun ki. Ben ne yapacağım bu beyzbol sopasını ya? Götüme mi sokayım Muhittin dayı ya? Pardon. Buradan uza. Topuk. Hocam ben bu 3 beyzbol sopasını ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum ya. Ben burada tıkandım ya. Vallahi billahi. Ha dur lan dur, Allah kahretsin ya. Benim fazladan 3 tane bulmam lazımmış galiba.
Ha daha güzel kızlar. Ha getiririz hocam, sıkıntı yok. 2 saat güzel. Şimdi bak. Burada bir tane var. Burada da var. Burada da var. Ne yapacağım şimdi ben bunları? 3 tane beyzbol sopası buldum. Aa bu amına kodumun Muhittin'i. Ne yapacağım dayı? Hay amına koyayım seni ya. Sırt çantamıza falan mı almamız gerekiyor yani? <clears throat> Tamam. Beyzbol sopası. Aa has siktir lan, bir dakika. Aa bir dakika bir dakika. Ne oldu orada? Aa dur lan. Hocam sen parayı ver. Eyvallah. Şimdi dur dur, onu unuttum ben. Şurada skill ağacı vardı. Onu bir yapalım. Allah benim. Şimdi fiziksel diyor. Daha sert yumruk atmanızı sağlar diyor. Bu can. Bu hasar. Bu müşteri olasılığı. Tamam bunu arttıralım hocam. Bu olur. Buna okeyim ben. 29. Yalnız ben buna okeyim de. Fare bire basılı tutun. Becerinin kili. He tamam. Tamam dur şimdi. İnsanlar bahşiş kutusuna daha fazla para bırakır. Bende bahşiş kutusu yok şu an. Yorum. Dur şimdi ona gerek yok. Enerji kuvvet açlık az siktir lan. Bir dakika dur. Enerji kuvvet açlık derken dur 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 bir dakika bir dakika öleceğiz amına koyayım. Hocam sen bir orada bir şeyler yap, ben bir yemek yiyip geleyim yoksa bayılacağım biliyor musun? Abi de az siktir, bir dakika bir dakika panikledim şu an, panik. Bekle dur, çok panik yaptım bir dakika bir dakika. Acayip panik yaptım, bir dakika. Ha siktir koşamıyorum. Uyku hadi eyvallah da yemek yemem lazım. Bir tane daha tamam. Şimdi uykusuzluktan bayılacağız. Sen bir işini hallet, siktir git. Benim bir uyumam lazım bro. Sen de orada hırsız amını siktim hırsızı orada böyle bana boş boş hareket yapma, sikerim belanı. Bunun dayanıklılığı full. Bunun dayanıklılığı da full. Bir dakika. Bunun full değilmiş. Ben nasıl yapacağım beyzbol olayını ya? Seni bir saat... Ananı sikeyim, bayıldım gene. Of. Allah kahretsin ya. Ne kadar sikik sokuk bir mekaniği var bu oyunun ya. Bu ne amına koyayım ya. Kaç paramız var ya? 223. Paraya ihtiyacımız var. Para da kasamıyoruz anasını satayım. Bayılıyor orospu çocuğu ya. Yemin ediyorum ya. İnternet kafe işletmeye mecali yok amına kodumun oğlu ya. Dayı. Ben sana 3 beyzbol sopası buldum da sen onları götüne sokmaya istemiyorsun ki amına koyayım ya. Al, dayı selamünaleyküm.
Sen istemiyorsun ki. Ben sana bunları getiriyorum da sen almıyorsun ki. Amına kodumun adamı seni ya. Canı mı full olması gerekiyor bunun? Bak şimdi bunun canı full, tamam mı? Bunu ayır. Bunun canı az. Bunu belki istemiyordur. Canı full mü olması lazım? Ben anlamadım gitti ya. Vallahi billahi ya. Ne yapacağım ya? Ha dur, senin bilgisayarı açmadık değil mi ya dayı, pardon. Açıyorum hemen 2 saat. Allah kahretsin ya. Ya bir de dur bir dakika, şunu da göstereceğim. Şurada şöyle bir şey vardı. Şimdi çok güzel. Şimdi şurada neredeydi o ya? He dur dur dur, internet kafe. He, internet sayfası dur, tamam. Şimdi göstereceğim. Şimdi şurada real estate var. Emlak. Senin internete uzatalım. Uzatayım. Şurada real estate var, emlak. Bak kabin kafe. Kafenin karşısında bol... Şurada bir dükkan var. Onu veriyor sana. Onu alıyorsun. Şu herhalde. Bu berber. Şu mu kabin kafe? Ya da şu mu? Burada bir yer işte, böyle bir yer. Onu al diyor. Onu da alabiliriz yani. Öyle bir emlakçılık işine girebiliriz yani. Hocam sen ne oynuyorsun? CS? Call of Duty mi oynuyorsun? Battlefield mi oynuyorsun? Kim yeniyor? Ha, siz mi yeniyorsunuz? İyi iyi. İyi. Hocam eğlendin mi? Bak güzel puan ver ya, gözünü seveyim, bak güzel puan ver. Biz de burada ekmeğimizdeyiz yani. Eyvallah, sağ olasın, Allah bereket versin güzel kardeşim benim. Kaç paramız oldu? 344 paramız oldu. Şimdi ben bu parayı nasıl katlayabilirim ya? Vallahi pantolonla işi amına sabaha kadar işe ne yapayım ya? Tuvaletine ne yapayım? Ya param yok. 330 dolar. İkinci bir sistem almaya param yok. Sen bana... Merhaba abla. Ben Bitcoin işine gireceğim hocam ya. Vallahi gireceğim. Bitcoin işine gireceğim. Yalnız video 25 dakika olmuş. Bir dakika. Şu oyunu kaydedeyim de. Şunu kapat. Sonra şunu da kapat. Sonra şunu da kapat. Sonra siktir ol git yemek ye. Şuradan yemek ye. Bir tane daha ye. Ne oluyor lan? Seslere bak amına koyayım. Şuradan da şunu yap. Tamam, devam et. Arkadaşlar video 25 dakika olmuş. Ben burada kapayacağım. Çok uzamasını istemiyorum. Zaten bunu seri halinde çekeceğim ben. 3 bölüm, 4 bölüm, 5 bölüm artık sıkılana kadar çekeriz yani. Uyuyamıyoruz değil mi? Allah belanı versin. Uyuyamıyoruz. Neyse tamam, burada kapayacağım. Ben burada bekleteceğim. Şey yaparım, uyurum. Ben kaydederim, onu hallederim. Öyle. Neyse hadi.